Arkadaşlar merhaba. Bu videomda size e, L P G'li arabanın sabahları zor çalışmasının, L P G'li araba sabahları neden zor çalışır, e, çalışma problemi çeker, bunun hakkında bilgi vereceğim. Daha doğrusu L P G'li benzinli fark etmez, dizeli ayrı bir videoda anlatacağım. Bu araba benzinli, benzin L P G'li araçlar için geçerli. Ama öncesinde e, videoya geçmeden önce kanalıma abone olursanız çok sevinirim. E, bu tür videoların devamı gelecektir. Bildiklerimi anlatmaya çalışıyorum bildiğim kadarıyla, dilim döndüğüm kadarıyla. Şimdi başlayalım. L P G'li araba, L P G arkadaşlar bir defa hani yakıt az olsun diye kullanılıyor da bu motorlar üretilirken L P G'ye uyumlu üretilmiyor arkadaşlar. Üretici bunu benzine göre üretiyor. Benzinin yanma derecesi iki yüz ise, ya sıcaklık ürettiği sıcaklık derecesi iki yüz ise L P G'nin ürettiği sıcaklık derecesi üç yüz elli civarında falan, üç yüz elli derece civarında falan diyeyim ben size. O yüzden L P G'li motorlar benzinli motorlara göre her zaman daha fazla arıza verir. Ee, arıza vermeye başladığında daha narin olur diyeyim ben size. Özellikle L P G'li araç sahiplerinin başına gelecek en kötü şeylerden bir tanesi, en ça-, en şeylerden bir tanesi sabahları çalışmama problemidir. Hatta en sık karşılaşılan sorunlardan bir tanesidir. Çünkü L P G arabanın motorunun dengesini bozuyor arkadaşlar. Şimdi gelecek olursak L P G'li araba sabahları neden zor çalışır diye söyleyecek olursak, birincisi L P G'li olanı anlatayım ben size. Şu L P G beyni var ya arkadaşlar, gördüğünüz. Bunun içinde bir diyafram var. Bunun görevi ne biliyor musunuz? Tanktan gelen gazla motor suyunun, tanktan gelen gaz sıvı haldedir. Bunun içine gelir, motor suyunun sıcaklığıyla birlikte gaz haline çevrilir arkadaşlar. Yani uçar, buhar haline döner, gaz haline döner. Bu yüzden bunun görevi budur. İçinde diyafram adı verilen bir parça vardır. Eğer bu L P G beyni derler buna, L P G regülatörü adı da verilir. Eğer bu arıza yaparsa, tamam mı? Gaz, gaz haline dönmüyor L P G, sıvı halde kalıyor. Sıvı halde kalınca da aracınız artık sabahları zor çalışıyor. Çünkü ee, şöyle bir şey var arkadaşlar. Pardon. Şöyle bir şey var. Motor soğukken gazın sıvı halden gaz haline geçmesi, L P G'nin sıvı halden gaz haline geçmesi çok daha uzun sürüyor. Bu da çalışmasını zorlaştırıyor. Eğer aracınızda L P G'de sabahları zor çalışma problemi varsa bilin ki yüzde doksan şüpheli bu arkadaş. Tamam mı? Bir benzinde deneyin, öyle olduğu zaman hemen çalışıyor. L P G'de çalışmıyorsa şundan şüphelenin. Çünkü bu çabuk bozuluyor L P G beyni.
Ayrıca bunu kontrol edin şöyle, üstünde karlama falan var mı veya ısınmıyor mu? Bunun ısınması lazım. Motor suyu içinden geçtiği için ısınması lazım. Diyafram kaçırdığı zaman bu ısınmıyor. Karlama yapıyor üstü. Çünkü L P G depoda duran gaz çok soğuk. Bunun karlama yapmasına neden oluyor. Diğer hususlar ise arkadaşlar zor çalışmasının e, benzinli, L P G'li fark etmez. Hepsinde ortak problemlerdir. Nedir? Ateşleme sistemi. Ateşleme sistemi dediğimizin anası bujiler, buji kabloları, distribütör, işte bobin bunlardır. Ateşleme sisteminde bir arıza olduğu zaman aracınız sabahları zor çalışıyor. Ateşleme sistemi arızasını anlamanın en iyi yolu bir, ustaya gittiğiniz zaman size şey der, abi sabahları zor mu çalışıyor der. İki, rolanti düşük rolantide, rolanti düşük şey e, düşük devirde de söyleyeyim, mesela ikiye çektiniz. bin beş yüz iki bin devir arasında tekleme yapıyor. Gaz verdiğinizde o teklemeyi bırakıyorsa arkadaşlar bu ateşleme sistemi arızasıdır. Çünkü ateşleme sistemi düşük devirlerde motorun teklemesine, patırdamasına, böyle şeyler yapmasına sebep oluyor. Üçüncüsü ise, üçüncüsü ise <coughs> marş dinamasıdır arkadaşlar. Marş dinaması ara, arabanın motorunun ilk hareketini alması için gerekli olan bir motordur. Motorun volanı çevirir. Aracın motorunun ilk hareketini almaya sağlar. Yani bir nevi vurduruyorsunuz yani o zaman da ilk hareketi aldırıyorsunuz. Marş dinaması vurdurma yerine yapan sistemdir arkadaşlar. Pardon. Marş dinaması da arıza yaptığı zaman aracınız sabahları zor çalışıyor. Çünkü marş dinamasının gücü volanı çevirip motora ilk hareketi vermeye yetmiyor. Marş dinamasının arızasını anlamanın ilk yolu sabahları zor çalışmadır. Bir de çalışırken böyle ilk çalışmada garip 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 sürtme sesleri çıkartmasıdır arkadaşlar. Bunların ayrımını yapın. Evet, bu videomda size L P G'li arabanın zor çalışmasının sebeplerini anlatmaya çalıştım. Birincisi neymiş? L P G'de bu L P G beyni denilen şey. Ha bir de gaz kesici falan var burada. L P G şeyi, rolesi falan var arkadaşlar. Bunlardan da yapabilir. Şu gördüğünüz parçalar işte şu şeyler. Bunlardan da sabahları zor çalışma yapabilir. Ama genelde yüzde doksan L P G'den kaynaklı, L P G sisteminden kaynaklıysa bu beyinden dolayı yapıyor. Diğer şeyler ise ateşleme sistemi, bujiler, buji kabloları, distribütör, bobin, onlardan en son olarak da şeye bakabilirsiniz. Ee, marş dinamasına. En son husus ise sabahları zor çalışmada araba motor istemesidir. Allah korusun bu başınıza gelmesin. Ha şunu unuttum. Bir de akü zayıfsa zor çalışıyor araba. Çünkü marş dinamasını çevirecek elektrik gücünü sağlayamıyor zayıf akü. O da zor çalışmasına neden oluyor. Ama bunların hepsi basit problemler. Çok pahalı değiller. Bir tek motor, motor istemesi hariç, motor isteyen arabada basınç kaybı olduğu için arabanızın sabahları zor çalışmasına neden olabilir. Evet, bu videomda size arabanın motorunun zor çalışmasını anlatmaya çalıştım. Hepinize hoşça kalın diliyorum. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Başka videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.